Hamarat TV'den patatesli gül böreği tarifi. Malzemelerimiz: 4 adet haşlanmış patates, 3 adet yufka, tuz, pul biber, karabiber, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt. Patateslerimizi eziyoruz. Tuzumuzu ve baharatlarımızı ekliyoruz. Kasemize sütümüzü alıyoruz. Sıvı yağını ekliyoruz. Yufkamızı açıyoruz. Üçgen şeklinde 4 eşit parçaya ayırıyoruz. Üzerine hazırladığımız sütlü karışımı ekliyoruz. İç harcımızı serpiştiriyoruz. Rulo şeklinde yuvarlıyoruz. İçe doğru yuvarlayarak gül şeklini veriyoruz. Tepsimize yerleştiriyoruz. Üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. İsteğe bağlı olarak üzerine çörek otu ekliyoruz. 180 derecelik fırında pişmeye bırakıyoruz. Patatesli gül böreğimiz sunuma hazır. Afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.